Öyle bir görevim var, yapamadım. Heh. Siz de geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Yusuf var. Eskilere geri döneceğiz yani. Video çekmeye devam edeceğim. Neden çekiyorum? Beni sevenler çok oldu. Hiç Instagram'dan yazan çok oldu. Videoları devam et, videoları devam et. Şimdi yeniden başlıyorum. Bugün Poco ile görevlerimizi yapacağız. Yan hesaplarımızın. Bütün görevlerini yapmaya çalışacağız. Kulüp bu. Ya ben birkaç video sonra zaten bu kulüpten çıkacağım. Yeni kulüp kuracağım. Ona da gelebilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. Hadi Yusuf. Hazır.
Evet. Evet.
Yusuf sen şey yapalım. Sana ne görevler var göstersene bana.
Bende <clears throat> elmas kapmaca var ya. Elmas kapmaca ile Poco var. Bir şey olmaz.
Ne kazanma mı? Tamam şöyle yapalım.
Elmas kapmaca falan oynamayalım ya.
Önce şey yapalım Yusuf. Buradan yapalım görevlerimizi.
Tamam.
Ben alıyorum o zaman şu şeyi, ödül avını.
Tamam. Ben de söyleyeceğim. Sen iyisini sen söyle.
Hı. Videonun editi uzun olacak. Yani güzel yapmaya çalışacağım. Kuzenim de var, beraber bir şeyler halledeceğiz. Başlıyoruz. Lan!
Oh.
Bir anda çıktı, korktum. Çok korktum. Burada Jesse. Lan! Benim babam beni aldı. Dur. <laughs> Biz bunları nasıl alacağız? Sıkıştık.
Sıkıştık.
Kaçabilecek yer var mı? Michael satlarmış. Tak diri tak tak tak. Hadi siz önünden gidin, ben size canı basacağım.
Tamam.
Git Jesse git.
Ultim de olsa şöyle. Ultim de olsa çok zor.
Dal. Vur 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 vur.
Siz yana geçin geliyor.
Ben çıktım.
İnternet zor.
Çıkamadım.
Çok az kaldı.
İnternet. Arkadaşlar adresimi vereyim mi? Eskiler geri dönsün.
Hı, geçirken öptüm. Geldik. Şu Jesse.
Yusuf geliyorum. Benim internet çok kötü.
Neyse. Öl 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 öl. El Primo öl. Bak oraya gel.
Seninkisi benden güzel oğlum. Aldım. Sen al şunu Jesse. Dur şunu da aldım. El Primo bana atladı. Şerefsiz. Heh, öldüm. Hadi bakalım. YouTuber olmak çok zor. Hep konuşmak zorundasın. Arkadaşlar yeni kanal açayım mı açmayayım mı? Her şey size bağlı. Kaybediyoruz ha Yusuf.
Evet.
Biz nasıl oynayacağız böyle ya?
İnternet çok kötü.
Biz pro'yduk. Ben at oraya yana atmışım. Havada koyduk. Dondurma da çubuk.
üç dakika on saniye oldu. Arkadaşlar biz bir maç bulup geliyoruz. Arkadaşlar yeni bir maç bulduk.
Evet.
Atla bakalım, yanımızda Crow var. Vay canına.
Oo.
Crow al şunu. Ben uçtum geri.
Piper.
Dur ben şunu şunu.
İyi kuzu menzilli almış.
Tıkşın tıkşın.
Ama Rico.
Aa, bunların base'inde doğdum ben. Öldürdüm bunu.
Hadi dur, geliyorum yardıma.
Canı az. Kodum.
Dur.
Öldü, kaç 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 kaç. Kaç.
Piper. Aa, Piper işi yeter.
Bur bizim base'te Rico var.
Gelir durur. Piper.
Al şunu Crow.
Piper'la büyük bir maç.
Piper. Hayır. Hayır.
Ya. Ortadalar mı?
Öldüm ya.
Şöyle gel gel gel. Öldür öldür. Of güzel öldürdüm.
Adamları bana salsanız ya.
Ha.
Gençler.
Dur ben şunun ultisini ulti diyorum ya.
Gel gel gel. Tıkış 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 tıkış. Yusuf al şunu.
Ulti boşuna.
Yusuf ben senin önüne geçiyorum. Sen ölme. Sen değerli bir vatandaşsın. Öldün mü? <laughs> Gözümün önünde öldürdüler çocuğu.
<laughs> Aa, dur öldü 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 öldü.
Aa gel buraya.
Güzel öldü.
Kardeşim ben. Sal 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 sal.
Sal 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 sal. Al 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 al.
Aldım. Lan boşuna bastım.
Şunu kırayım.
Ben de atlayayım.
Ama güzel zıplıyor. <laughs> Şimdi sen öl böyle.
Öldüm ben. Bizim base'te şey var.
Hayır, öleceğim ben.
Bu ne? Stu var.
Ölüyorum.
Oy, ay. Yaptığım hareketi görsen.
Sutu sutu öleceksin sutu.
Yok süt. Karnabahar.
Karnım.
Video dört dakika elli dört saniye oldu. Bayağı oldu ha.
Evet.
Dur. Kilimi çalma.
Şimdi o ölecek, o ölecek.
Öleceğim.
Yok abi nasıl oluyor ya bu?
Aa! Nice. Nice bitch Crow. Öldüm. Kaçtı ya base'den. Biz mi ya kaybetmişiz ya. Arkadaşlar biz maç bulup geliyoruz.
Nice.
Burayı keselim. Tamam. Arkadaşlar devam edelim. Of ya.
Aha burada Rico gitmez. Dondu. <clears throat> Öldü öldü. Burada çabuk öldürsün.
Dışım.
Onu öldürdüm.
Uçuyor.
Seni öldürdü. Ben onu öldürdüm.
La ben sana saldırıyorum, haberim yok.
<laughs>
Abo.
Allah ölüyordum ha. Ben şuraya. Biz o köşeyi ele geçirsek biz kazanırız.
Öldüm.
Burada durup sen git.
Bak şurada biri var.
Burada şey gelecek.
Bo var, bo var. Öldüm, öldüm.
Git git. <clears throat> Of çok güzel öldürdüm.
Koru beni.
Dynamite ultisini oraya atsın güzel olur ya. <clears throat> Bak senin yanına geliyorum.
Gel bekle bekle bekle. Gitme gitme. Şu sekiz bit geliyor. Al Yusuf. Hadi. Hadi dayan.
Al.
Ben alamadım.
Al. Ben seni öldürmek için.
E, saldırabilirsin, merak etme.
Tamam.
Aa, Mike'ı orada yalnız bıraktım, özür dilerim.
Oo öldürdün güzel.
Oy Mike'a bak, benden daha güzel oynuyor.
Vay.
Bu onun canı az.
Bizi bekle. <clears throat> Dynamite sen öleceksin.
Bekle bekle, ben şunu alacağım. Şıp şıp. Yusuf gel sana can vereyim. Mike sana verecektim, öldü.
Böyle.
Hmm.
Sen onu öldürürsün.
Öldüremiyorum. Canı az bıraktım.
Abi sekiz bit ne?
Oy, sal bana.
sekiz bit var.
Öldürürüm ben bunu.
Tamam ben buradan geliyorum. <clears throat>
Şıp şıp.
Güzel bulmuş.
Su sesi. Yusuf atlasan can vereceğim.
Dur.
Gel.
Dur buraya gelsinler.
La.
<laughs> Ben onu aldım.
Uçuyorum.
O kim?
Ben burada kaldım. Ben uçuyorum.
Görevini yaptın değil mi? Dört kişi öldürdün.
Ha, o bitti.
Ya bu ne ya? Boy.
Yusuf ben de sana dalıyorum.
Boy.
Aa bak ölüşe bak bak.
Boy. <laughs> Boy hiç sevmiyorum.
Dur ben de dalayım. Oha direkt beni şey attı. Ana bir tıkşı tıkşı. Oğlum sıkıştım. Bir tane vursam hep söylüyormuş ya.
Vallahi.
Görevimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi ne açıyorum ben?
Şimdi
Büyük kutu. Tıkladım, biraz taktik yapalım. Taktik stars, tarak stars.
bekle bekle.
Bana Mortis çıkar stars. elli dokuz çıkmadı.
Bir şey çıkmaz. Çıkmadı.
Arkadaşlar diğer hesaba geçip geliyoruz.
Hı.
Arkadaşlar geldik geri.
Hı.
Girdik maça, geldik. Ne oluyor ya, olmadı ya.
Benim sonu. Hı.
Tamam ben size kor koruyayım.
Hı. Ortaya git.
Ben şunu alayım. Ya ben çok şey istiyorum. Mortis istiyorum ya. Mortis, ringa ringa ro. Ana hesabıma çıksın ana.
Aha bul.
Aha blok.
Guruk guruk.
Aa ben onu alırım.
Alırsın sen onu. Sen git onu al. Aldın.
Öldürdüm.
Ben de bunu alayım.
Canını azalt, öldürmeseydin keşke.
Dur dur İba vurma vurma dur, benim iyileşme görevim var.
Ne? He tamam.
Vursun.
Sonra gaza yapıp da yapabilirsin ama. Gaza gelip çıkıp yapabilirsin.
Tamam şimdi getir.
Ben bunu alırım. Görüşürüz kanka.
Al sen onu.
Aa dur dur.
Sen istersen şimdi dur, benimkisini azıcık yapalım.
Bastım sana.
<laughs> Ben onu vurmadım ki.
Nasıl öldü lan o? Sana bunu ben de ben zaten vallahi keserim.
Bütün görevleri yapamayacağız biliyorsun değil mi?
Sen evet sen istersen şey yap.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni maç bulduk. Arkadaşlar. Bak bak şu asalete bak sen.
Bulur. Öldürürsün.
Öldürürüm.
Yani <laughs> hayat öldürmez.
Ben şu bulu alırım da. Şimdi Nani'yi alamam.
Bulabilirsin.
Sen biraz canlarını azalt. Al sana.
Öldürür.
Al sana. Ölüyorum. Sen de ölme. Sen ölürsen ben de ölürüm.
<laughs> Gaz ölecek şimdi.
Ay. Baba izle. Dış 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 dır.
<laughs> Çok güzel oldu.
Uy. Adamsın Nani. Yok Karim.
Ninanno.